Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Mehmet arkadaşımızla beraber arılarımıza kış bakımı yapacağız. Kontrollerini yapacağız. Haydi bismillah. Açıyorum Mehmetciğim. Evet, uygulamaya devam. Yavaş yavaş açıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu biz yanlış yapmışız ama talaşı böyle vereceğiz. Arımıza yavaş yavaş dumanını veriyoruz. Evet. Bakalım arının durumu ne? Eğer alınması gereken petek varsa mutlaka almalıyız. Arıya bakalım bakalım. Arı gayet güzel, sıkışık. Yumurta var mı diye bakalım. Yumurta yok ama bal getirmiş. Verdiğim şerbetlerin balı bunlar. Bunu kenara bir koyalım. Hemen ikinci kovana geçelim. Çıtaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi üstünü sırlamış bir bal. Altlar sırsız ballar. Arı kışa kendini hazırlamış. Mehmetciğim görüyor musun?
Hı hı.
Güzel bir arı. Gayet iyi. Günlük yumurta göremedik. Günlük yumurtayı göremediğimiz için şöyle koyalım. Günlük görene kadar gidelim mi kovanda? Gidelim hadi bakalım. Oh, petekler kalkmıyor. Vallahi 2-3 kilo bal gelir. Gayet güzel ballarımız var. Bunda da bal var. Günlük yok. Şu çiteye bakalım. Olmazsa bunu alalım. Gördüğünüz gibi ortada bir tane böyle bir durum var. Bunu alsak mı ki? Alabiliriz de almayabiliriz de. Bunu yememişler. Canı sağ olsun canım. Burada da güzel arılarımız var. Bunu şimdi alacağız. Kanka bunu almamız gerekiyor. Bunu ne yapıyoruz? Arı biraz sinirlendi. Mehmetciğim sana bir şey yok değil mi?
Yok abi. Sorun değil.
Onu almamız gerekiyor. Onda hiç arı yok. Vallahi ben anlamadım. Bu kovan niye böyle? Güzel balı var. Bunu da alalım. Lan niye açıldı lan? Arkadaşlar bu uygulama arımızı sıkıştırıyoruz. Fazla petekler alıyoruz. Tek hamlede.
Arılar biraz sinirlendi.
Arılar biraz sinirlendi ama tek bir iyi.
Tekrardan sıkıştırıyoruz.
Evet, arımızı 3, 4, 5, 6 çiteye düşürdük. Kekini verdim.
Talaşını araya sıkıştırıyoruz.
Evet.
İlk başta bir bakımını yapalım.
Varova ilacı. Tamam yeter.
Katranını döktük.
Katran döküldü. Bu da kantaron yağı. Ne kaldı?
Şerbetimiz kaldı abi tek. Şerbetimiz de şeyin sepetin altında.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arımızı önce iki çıtasını aldık. Fazlalarını aldık. 7 çıtaydı. 3, 4, 5'e düşürdüm. Köpük koydum. Kekini koydum. Şerbetini verdim. Varova ilacını verdim. Sadır katranı verdim. Şimdi üstümüzü kapatacağız arının. Şöyle. Şurada görmüş olduğunuz gibi fazla strafor kalmadı. Talaş. Yastık niyetine koyuyoruz.
Şöyle kapattık. Bismillah. Evet, size güzel bir kovan gösteriyorum şimdi. Maşallah, subhanallah diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her yeri dolu. Gördüğünüz gibi maşallah arı çok güçlü. Şimdi bunun da hemen bir adet varova ilacını koyalım. Varovasını koyuyoruz. Böyle orta noktaya koydum, göbek noktaya. Mehmetciğim sen onu kenara koy. Sen beni böyle güzelce çek. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kantron yağı. Bu kantron yağı böyle peteklerin üstüne 2-3 damla damlatıyoruz. Şöyle damlattık, damlattık, damlattık. Varova ilacına karşı bu arkadaşlar. Sonbahar aylarında yapmamız gereken bir uygulama. Şimdi ardıç katranı. Şöyle bir damla. Hop, tamamdır. Onu da verdik. Şimdi ne verdik? Varova tableti verdik.
İlacımızı verdik.
Ardıç katranı, katran ve
En son şerbetimiz.
güzel bir şerbet vereceğim. Ama bunlar iki tane vereceğim. Biraz yoğun bir kovan. Yoğun bir kovan. Şöyle. Bunlar hak etmiş abi. Ödülün kralını hak etmiş. Evet. Ne yaptık şimdi? Kışa girerken yanına mutlaka strafor köpüğünü koyuyoruz. Kekini koyuyoruz. Varova ilacını koyuyoruz. Şerbetlerini veriyoruz. Ardıç katranı, sedir katranı. Bunları veriyoruz varovaya karşı. Gördüğünüz gibi tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıta bir arı. Ve ağzını kapatıyoruz. Bismillah diyoruz. Buna bir 2 ay belki ellemem. Strafor köpük yine üste koymamız gerekiyor yalıtım için. Yalıtım önemli olması gerekiyor. Kış arı alttan üşümez, üstten üşür. Bu da tamam. Şimdi diğer